I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrificing love. Before you I will. You should be here with me. No wasting time, yeah, you've been on my mind. Don't overthink it, you were there from the start when my heart became yours. Don't say we're over. You should be here with me. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a
Gün aymamış. Köpeklerle falan beraber geldik. Sağ olsun arkadaşım telefonda bana eşlik etti. Yani olur da saldırıya uğrarsa <laughs> bilin haberi olsun. Kimse yok etrafta. Hiç hoş bir durumda değilim arkadaşlar şu an. Ya bence staj saatini 8.30 bile yapsalar birçok şey değişir diye düşünüyorum. En azından birazcık gün aymış olur.
2 hours later.
İlk defa yorgunluğumuzu hastanede hissetmeye başladığımız bir gün. Öylesine 20 dakika var, birazcık mola verdik. Fizik muayene yaptım. Hoca için hasta seçimimi yaptım. Çok heyecanlardı. Durdum hoca, dedim ki hocam çok gerginim şu an. <laughs> Çok komikti biliyor musun? Hoca bana soru sordu. Ne sordu? Ya neydi şu çekip deriye bakıyorsun ya.
Hı. Turgor mu?
Ha, Turgor'u sordu. Ve anımsayamadım ne olduğunu. Sonra anımsadım. Ama eldivenim olmayınca hasta yapasım gelmedi. Hoca hadi yap bakalım falan dedi. Sonra hatırlayamadım, düşündü, anlatmaya başladım. Evet dedim biliyorum, hatta dedim böyle böyle çimdik yöntemiyle bakıyorduk falan dedim. O zaman neden yapmıyorsun? <laughs> Dedi ki bakayım hocam.
2 hours later.
Sekreter yerindeyim. Biz böyle yerlere oturamıyoruz.
Gerçek.
Yüzüğüm nasıl?
Çok iyi.
<laughs> Bizim sakatlıklar. Cheers. <laughs> Yılbaşında burada mı?
Böyle daha güzel çıkıyor. Şu anda saatlerimiz 1. Ben bakım planıyla ilgileniyorum. Bugün stajım aşırı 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 yorucuydu. Yani böyle nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama mesela ben bir hastayla ilgileniyorum ya, arkamı döndüğüm anda başka bir hasta başka bir şey soruyor, başka bir şey istiyor. Yemin ederim size hiç oturmadım. Hani gerçekten hiç oturmadım. Zaten stajdan çok zor geldim ve vücudum hareket etmeyecek seviyedeydi. En son böyle zaten çıkarken bütün grup olarak son 10 dakika kala müdahale odasına geçtik ve kimseye konuşmaya bile mecal yok. Hani herkes bitik bir halde sadece bitmesini bekliyor. Abi geldi şey falan dedi. Gençler siz çıkın, çok yoruldunuz. Dedik abi teşekkür ederiz. Gelir gelmez yemek yiyip yattım. Bir iki saat falan uyudum. Şimdi bugün hastamız sundum hocaya. Ve bunu sadece 25 dakika içinde aldığım odadaki hastalardan birini seçtim. Daha sonrasında hoca diğer arkadaşın hastasını işte dinlerken ben gittim hastayla ne varmış ne yokmuş ne söyleyebilirim bahsetmem gereken şeyleri falan baktım. O şekilde anlattım. Hoca bana fizik muayene yaptırdı. Birazcık gerici bir anda açıkçası. Yani birazcık şey oluyor, heyecan yapıyorum böyle durumlarda. Yarın da işte tekrardan koyduğumuz tanılarla işte hastadaki verilerin incelenmesiyle birlikte bir sunum yapacağız. Daha önce bu hocanın grubunda olan, şimdi şöyle bir sıkıntı var. Mesela sağlık bakım planı tek bir çeşit ama hocaların istediği detaylar çok değişiyor. O yüzden de ister istemez yeni bir hocaya geçtiğimizde zorlanıyoruz. Bu hocanın grubunda olan bir arkadaşımla konuştum. Hani özellikle dikkat etmem gereken bir şey var mı gibisinden. Sağ olsun birazcık da onun böyle bana anlattıklarıyla bir şeyler oluşturdum. Araştırmam gereken birkaç tane şey kaldı. Öyle bu hafta ve önümüzdeki hafta çok fazla sunum, ödev, o tarzda şey çıktı. Dolu dolu bir hafta oluyor. Umarım yorulduğumuzda da değen bir hafta olur. O şekilde bir güncelleme yapmak istedim. Sanırım bu videoda daha hiç konuşmamıştık sizinle. Yarın stajım var. Stajdan sonraki dersim iptal. Daha doğrusu iptal değil. Bir hafta var, bir hafta yok şeklinde ilerliyor. O yüzden yarın yurda gelip çamaşır yıkayıp üstüne dişçiye gitmeyi planlıyorum. Randevum var. Dişçiye gideceğim. Ama bir de çamaşır atmam gerekiyor bu arada. <sighs> O şekilde. Kahvemi sonuna gelirken çalışmalarımı bitireyim. Sonra yatalım ve sabah 6'da uyanıp stajımıza gidelim dostlar.
Dün sizi bıraktığım yerden tekrardan merhabalar. Şu anda saatlerimiz 1'i 7 geçiyor. Ben stajdan geldim. Bugün stajım yarım gündü. Öğleden sonra dersim vardı ama sanırım bunu anlatmıştım. İşte bu hafta dersim yok özetle. Dehşet bir karın ağrım var. Gerçekten yani böyle iki büklüm yerde kıvranacak seviyedeyim. Ama işte güçlü insanlar. <laughs> Hava çok kapalı, yağış falan var ama benim işte 4'te diş randevum var. Arkadaşım da var. Beraber ona gideceğiz. O yüzden yatmayacağım. Çünkü atabilirsem saat 1.30'da çamaşır atacağım ki çok fazla beyazım ve siyahlım birikti. O yüzden hani iki kere atmam gerekiyor ve bu haftaki tek boş anım hafta içi olan bu galiba. Hafta sonu çok kalabalık için boş makine bulamıyoruz genelde. Ya yorgunum genellikle belli oluyordur herhalde. Kendime böyle minik bir yulaf şeyi hazırladım. Kasesi hazırladım. Muz var, ceviz var, kuru üzüm var, yulaf <laughs> var, süt var. Normalde ben bunu çayı da çok seviyorum. Hoşuma gidiyor ama açıkçası hareket edecek halim yoktu ve buzdolabında tekrar git gel yapmaya çok üşenmişim. Bu şekilde yiyeceğim. Bugün size bir şey anlatmak istiyorum. Bu arada hoca sunum yapmadık. Çünkü yetişmedi ve hani hoca zaten dün hastalarımızı gördüğü için bir şey söylemedi bu konuda. Bu arada elime iş kazası değil. Beceriksiz olduğunu düşünmenizi istemem. Gerçi birazdan size beceriksizlik kanımı anlatacağım ama olsun. Bu normal. Daha doğrusu beceriksizliğin dibi galiba. Nasıl yaptığımı bilmiyorum ama buradaki deriyi yüzmüşüm ve orası böyle iyileşme evresinde açık bir yara halinde. O yüzden hastanede özellikle soruyorum ki hani çünkü hastane ortamı, kanman, her şey var. Neyse. Ben ikinci rotasyonda geçen seneki ilk kliniğimde staj yapıyorum. Ve geçen sene böyle damar yoludur, kan almadır falan çok problem şey olmuyordu. Yani böyle denk geldikçe yapıyordum. Ya da arkadaşlarımla birbirimize falan yapıyorduk. Ama bu sene bence sebebi onkolojide staj yaptıktan sonra olduğunu düşünüyorum ben. Kan almadan ve damar yolu açmadan çok çekiniyorum. Çekinmeyi yaparak dümdüz kaçıyorum. Hani böyle her hepimizin farkında olduğu bir durum bu. Bugün de o anlardan biriydi. Ben işte bir tane arkadaşımız var. Kendisi sağ olsun işte. Genelde ona şey yapıyorum, rica ediyorum falan. Hallediyor. Çok da güzel yapıyor bu arada gerçekten maşallah yani. Neyse dedim ki hani ben dedim yanında gelirim. Yanına gelmekten problem değil. Hani iş yükü istiyorum şimdi düşünme. Sadece şey yap, ben hani dolanırım hiç problem değil falan dedim işte. Gittik. <laughs> Geldi bana bir anda kan aldırdı. Böyle şey oldu. Evde dedi eldivenleri giy falan şöyle böyle. Anlık bir şekilde kendimi kan alırken buldum. Ve kan alamadım. Kan gelmedi. O an bir üzüldüm. Çünkü hani böyle şeyler düzenli yapmadığınız zaman ve yapamadığınızda size ekstra üzen şeyler oluyor. Bunu hayatındaki başka şeylerle konumlandırabilirsiniz zaten. Ama sonra şey fark ettim. O kadar uzun zamandır bu işlemleri yapmaktan kaçıyorum ki hani hep böyle kafamda şey yapıyorum. Hani zaten daha önce yaptım, yapabiliyorum, hani lazım olursa yaparım kafasındaydım. Ama fark ettim ki yapmaya yapmaya birazcık o şeyliğim gitmiş. Hani hissel kayıp mı diye bilmiyorum ama olmadı yani, kan gelmedi işte.
Ama kendisi bu videoyu muhtemelen asla izlemeyecek. <laughs> Ama kendisine buradan teşekkür ederim. Çünkü bugün şey fark ettim yani çok saçma bir şekilde kaçırmışım. İğnenin o deriye batmasında hiçbir şey yok. Bu gözümde büyüttüğüm kadar bir durum değil. Böyle o şeyi hatırladım. Hani geçen sene kan aldığımda yaşadığım o şeyleri, mutluluğu hatırladım. Öyle iyi oldu. Size de anlatmak istedim. Çünkü biliyorum ki yarın öbür gün bu videoyu izlediğimde böyle hatırlayacağım. Aynı zamanda bugün stajım bilmiyorum keyifliydi açıkçası. Ben bugünkü stajdan keyif aldım. Böyle ilaç hazırlama falan güzeldi. Bir de bir şeyleri öğrenmek, üstüne hatırlamak ve o rahatlıkla yapabilmek. Ya da mesela size çok şey bir örnek vermek istiyorum. Geçen sene dediğim gibi aynı klinikteydim ve şimdi dahiliyede çok fazla kan sulandırıcı kullanılıyor ve bu yüzden serum değiştirirken kan akma ihtimali ve sizin bunu bastırsanız bile durduramama ihtimaliniz çok yüksek. Yani çok başımıza gelen bir şey ve geçen sene ben bu yüzden çok çekiniyordum. İkincisi kapaklara gücüm yetmiyor dedi, kapakları açamıyordum. Ama bu sene mesela bunlar benim için o kadar basit işlemler ki. O yüzden keyif alıyorum. Ve açıkçası bu halim bildiğim için de şu an kan almadan, damarda açmadan da kaçmayı bırakmak istiyorum. Ve bugün arkadaşımın yaptığı şey her ne kadar anlık bir travma gibi olsa da benim için güzel oldu.
Hoştu, elinize sağlık, çok güzeldi.
Eleştirileri dinleyelim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok sevdim bu
<laughs>
Yorum için ben teşekkür ederim.
kimse.
Evet,
Bilmiyorum ki.
<laughs> Dolandırıcılık.
Hayır, sen nereden
sayesinde oldu.
Ay herkes şey bizden biri mi?
Evet, başka eleştirisi olan var mı?
Ben de yapabiliyor muyum ya?
Ellerimize sağlık.
İlk başta anlatımınız için teşekkür ederim. Aslında güzel anlattınız ama arkadaşlar sanki biraz modu düşük gibiydi. Yani tam olarak
Kişisel algılama ama.
ama modunuz biraz düşüktü.
Yine güzel ne kız mı?
Daha daha böyle akıcı bir şekilde anlatmanızı isterdim.
Bilmiyorum ki.
Bir de soruların birazcık ortada, hani konunun ortasında biraz gereksiz gibi oldu. Soruları kendini daha böyle akıcı bir şekilde cevaplamanı isterdim. Aynen. Biraz beklemen zaten sınıfta sessiz olduğu için. Hani soruları kendin cevaplaman daha güzel olurdu.
Ya bir ne anlatıyorsun ya?
Ama geriye kalan güzel.
Kişi katılım katılıyor sanki. Bak söylenmiyor.
Teşekkür ederiz. Şimdi aslında moralimiz bozuk değil.
Anlamadım gerekli mi gereksiz mi bir eleştiri.
Biz sadece üst üste sunum ve ders olunca tabii insan yoruluyor. Bunun için kusura bakmayın. Ve bu anlatma, soru sormanın da amacı aslında daha çok ilgi çekme, dikkat çekme, insanların bize yönelmesiydi.
Aa, çok güzel cevapladı.
Sadece anlatıp geçseydik belki çoğu sıkılıp dinlemeyecekti bile. Ama insanlara yönlendirerek onların dikkatini çekmiş olduk.
Erdem derste bunu işlemiştik bu arada.
Teşekkür ederim.
Evet. Ve bence güzel cevap verdi.
Aslında gibi şey hissettim tabii ki ama ilk olarak kendi açıklardım ama geçen seneden hatırladıklarımı düşünmüştüm.
Ya bizim grubun sıkıntısı ne biliyor musun?
O yüzden ilk olarak bir sınıfa danışmak istedim. O yüzden sordum.
Başka eleştirisi olan var mı? Peki yoksa teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.
Zaten 25 kişi sanıyorum.
<laughs> Artık biz hallediyoruz.